Arkadaşınla beraber oynamalık oyun mu arıyorsun dostum? İşte doğru videodasın. Arkadaşlar, oyunlarımıza geçmeden önce kanalıma abone olup bana like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizin için dokuz tane Türkiye'de veya dünyada popüler olan oyunları buldum. Arkadaşlarınızla zevk alıp kahkaha atarak oynayabileceğiniz oyunları buldum. Bunları hepsini teker teker denedim. Gerçekten çok güzel oyunlardı. E, takip ederek ve abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videoma da like atarsanız çok sevinirim. Hemen oyunlarımıza geçelim. Birinci oyunumuz P U B G Mobile. Arkadaşlar, P U B G Mobile'ı zaten bilmeyeniniz yoktur. Global'da da Türkiye'de de çok fazla oynanan bir oyun arkadaşlar. Bizzat ben de kendim bilgisayardan da oynuyorum. Zaten kanalımda da videoları var. Çok fazla popüler oyuncusu var. Oyunda savaş yapıyorsunuz, loot yapıyorsunuz. Yeni gelen güncellemelerle, modlarla, modları atlayıp daha fazla adam vurabiliyorsunuz. Rank sistemi var. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. E bunu da listeye almak istedim çünkü çok popüler, belki bilmeyen arkadaşlarınız vardır. Oynamaları için veya bilip de oynamayanlar aklına gelme, gelmesi için, çünkü arkadaşlarınızla sabaha kadar oynayabilirsiniz. Ramazan'da falan sahara kadar falan oynuyordular. Ben de bizzat kendim oynadığım için sunmak istedim. Birinci oyunumuz P U B G Mobile. İkinci oyunumuz arkadaşlar Call of Duty. Ee, tam söyleyemesem de isterseniz mobilden isterseniz P C'den oynayabiliyorsunuz. Ee, savaş oyunu zaten biliyorsunuz, gerçekçi grafikleriyle, akıcı kontrolleri ve aksiyon dolu modlarıyla bayağı adrenalin patlaması, e, yaşayabiliyorsunuz. Battle Royale var, zombi modu var. E, ben oynamamış olsam da gerçekten bunu listeye almak istedim çünkü birçok kişi bu oyunun çok güzel olduğunu söylüyor. Efsane güzel bir oyun arkadaşlar. Mükemmel bir oyun, kesinlikle bunu da yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da, e, listeye almak istedim. Eğlenceli bir oyun olduğu için. İkinci oyunumuz Call of Duty. Arkadaşlar bu oyunumuz, e, Gemini Impact diye bir oyun da yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bu oyunu bizzat kendim denemedim ama, e, çok küçükken falan ilk çıktığında yüklemiştim arkadaşlar. PlayStation versiyonu var, P C versiyonu var diye biliyorum. Bir de mobil versiyonu var. E, mobilden oynamak isterseniz gerçekten sarıyor. Çok güçlü bir gereksinimler istiyor yani. Sistem gereksinimleri biraz yüksek. Ama yani böyle anime tarzı oyunları seviyorsanız kesinlikle bunu da yükleyebilirsiniz. Yani benim bildiğim kadarıyla, e, karakterlerinizi güçlendiriyorsunuz. Karakterler falan var, onları açıyorsunuz. E, sonra bunları geliştirerek, e, karakter rakibiniz oluyor, rakibinizi öldürüyorsunuz falan diyebiliyorum. Yanlış biliyorsam da yorumlarda kesinlikle düzeltmeyi unutmayın. Üçüncü oyunumuz Gemini Impact, yanlış bilmiyorsam. Dördüncü oyunumuz arkadaşlar herkesin de iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde herkesin oynadığı Among Us. Arkadaşlar iki bin yirmi Ve iki bin yirmi bir yıllarında bayağı popüler oldu bu oyun. Ee, <clears throat> korona zamanında bayağı oynanıldı. Şimdi de e, çok az bir kitlesi olmasına rağmen hala oynanılmaya devam ediyor. Ben de arada sırada arkadaşlarımla girip oynuyorum. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Dördüncü oyunumuz da Among Us'tu. Listeye almak istedim çünkü hala yani unutmuş olanlar vardır. Oo, Among Us varmış lan, bir yükleyelim de oynayalım diyen arkadaşlarımız olabilir. Bunun için e, listeye almak istedim. E, hemen öbür oyunumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci oyunumuz FIFA. Gerçekten ben bu oyunu arkadaşlar iki buçuk seneye yakın oynadım telefonumdan. Gerçekten arkadaşlar ben bu kadar eğlenceli bir oyun hatırlamıyorum. Yani e-futbolla kapışabilir ama bence FIFA daha iyi arkadaşlar. Oynadım. Ee, genim düşüktü, tam hatırlamıyorum ama bayağıdır oynuyordum. Şu anda bir ara yükledim, yine oynuyordum. Arkadaşlarınızla V S atabilirsiniz. Kadronuzu geliştirip V S atabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli oluyor arkadaşlarınızla oynamak. Mesela onu yenmek için daha güçlü kadro, kadrolar için kendinizi geliştirmek daha da zevkli oluyor arkadaşlar. Ben bu oyunu e, bir iki buçuk senedir oynadım. Gerçekten sizlere de e, yani oynamanızı istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun. E, FIFA'yı da kesinlikle arkadaşlarınızla beraber kapışmak için yükleyebilirsiniz arkadaşlar. E, dördüncü oyunum, beşinci pardon beşinci oyunumuz da FIFA. Altıncı oyunumuz arkadaşlar Clash Royale. Hele de iki bin yirmi beşte e, C E O tarzı e-sporcuların e, Supercell'in de e, yanlış bilmiyorsam e-sporunu yeni çıkarttığı zamanlar, yani yeni çıktı diye biliyorum. E, YouTube'da fena patladı arkadaşlar. Clash Royale baya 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 ünlü olmaya başladı. E, iki bin yirmi beşte şu anda yani nereye baksanız Clash Royale'i görebilirsiniz. Ben YouTube'a giriyorum, iki video izleyeyim, geziyorum. dokuz videodan beşi arkadaşlar Clash Royale, yani gerçekten çok popüler bir oyun oldu şu anda iki bin yirmi beşte e-sporun çıkması ve çok güzel oynayan YouTuber'ların da çıkması Clash Royale'i insanlara sevdirdi arkadaşlar. altıncı oyunumuz da Clash Royale. yedinci oyunumuz Free Fire arkadaşlar. P U B G Mobile'ın Hindistan'da kapanmasıyla beraber, yani yasaklanmasıyla beraber Free Fire diye bir oyun çıktı. Bu da e, Hindistan oyuncuları, işte farklı farklı ülkelerin oyuncularının daha çok dikkatini çekti. Çünkü P U B G olmadığı zaman bunu oynamaya başladılar arkadaşlar ve gerçekten şu anda ekranda da gördüğünüz gibi çok profesyonel bir şekilde oynamaya başladılar. Canavar gibi oynuyorlardı. Ee, yani düşük sistemli cihazlar için de geçerli bir oyun olduğu için de mesela bir adamın telefonu çok kötüdür, P U B G'yi kaldırmıyordur, Free Fire oynuyordur. Ee, bu da gerçekten çok güzel bir özellik arkadaşlar düşük sistemli cihazlar için. Yine dediğim gibi Hindistan'da P U B G'nin kapanmasıyla beraber Free Fire çıktı ve Free Fire büyük bir yükselişe geçti. iki bin yirmilerde falan yanlış hatırlamıyorsam büyük fazla yükselişe geçti. O yükselişten sonra da bayağı patladı. Şu anda bazı kişiler oynuyor. Ben oynamıyorum ama oynayanlar yorumlarda kendilerini belirtsin. sekizinci oyunumuz Stumble Guys. Arkadaşlar ben bu oyunu PlayStation'dan oynadım, mobilden oynadım, bilgisayardan oynadım, her yerden oynadım. Oyun çok zevkli, eğlenceli bir oyun arkadaşlar.
Ben beğendim açıkçası, yani arkadaşlarımla beraber böyle parkur yapmak benim hoşuma gitti açıkçası. Gerçekten yapanın eline sağlık, çok güzel yapmış oyunu. Ben beğendim arkadaşlar. Siz de arkadaşlarınızla beraber böyle parkur yapmayı seviyorsanız kesinlikle bunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Ee, ben bir zamanlar oynuyordum. Çok da zevk aldığım bir oyundu arkadaşlar o zamanlar. Set falan açıyorduk. Ee, sandık falan açıyorduk. Ondan güzel set çıkması falan çok önemliydi bizim için eskiden. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Ben severek oynuyordum. Siz de arkadaşlarınızla beraber parkur yapmayı seviyorsanız bunu kesinlikle yüklemeyi unutmayın. sekizinci oyunumuz Stumble Guys. dokuzuncu oyunumuz ve son oyunumuz arkadaşlar Brawl Stars. Gerçekten bir zamanlar hani veletler diye kaptı oyunu dediler. Öyle bir şey olmadı tabii ki de ama arkadaşlar gerçekten çok büyük popülerliğe sahip olan bir oyundu bir zamanlar. Şu anda da o şekilde ama bir zaman çöküş yaşadı. Veletler sardı oyunu diye bırakanlar da oldu. Geri başlayanlar da oldu. Ben de şu an çok az olsa da oynuyorum arkadaşlar. Severek oynadığım bir oyun. Gerçekten inanılmaz güzel bir oyun arkadaşlar. Yani çok beğendim. Yeni gelen karakterler, sandık zamanı güzeldi ve yeni de yeni de sandıklar gelmeye başladı zaten. Arkadaşlarınızla beraber V S atabiliyorsunuz. Beraber çift hesaplaşma, elmas kapmaca, rank sistemi geldi. Rank kasabiliyorsunuz beraber. Ben arkadaşlar arkadaşlarımla falan bazen oynuyorum. Rank kasıyorum falan filan. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizlere elimden geldikçe globala çıkmış, Türkiye'de de çok fazla popüler olan dokuz tane oyunu sunmak istedim arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz. Bu şekilde arkadaşlar oyunu sundum. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna kesinlikle basmayı unutmayın. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.